Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf konularımızdan elektrik ve manyetizmanın 3. videosu ile karşınızdayım. Bu dersimizde manyetizma, mıknatıslar, manyetik alan ve elektromıknatısları işleyeceğiz. Mıknatıs özelliği genel olarak manyetizma olarak adlandırılıyor. Bazı metallere çekme özelliği gösteren maddelere de mıknatıs diyoruz. Mıknatıslılık özelliğinin temelinde maddelerin elektrikli yapısı vardır. Yani negatif yüklü elektronların hareketi mıknatıslılık özelliğini oluşturmuş olacak. Çoğu maddede atomların mıknatıs özellikleri birbirinin etkisini yok ettiğinden madde mıknatıslık özelliği göstermez. Bazı maddelerde ise atomların mıknatıslılık özelliği birbirinin etkisini yok etmez, daha çok kuvvetlendirir. Böyle maddeler mıknatıs özelliği göstermiş olacaktır. Şekillerde mıknatıs özelliği gösteren ve mıknatıs özelliği göstermeyen maddelerin bulunduğunu gözlemliyoruz. Mıknatıs özelliği gösteren maddelerde belirli bir itilme çekilme kuvvetine göre bir düzen yakalanmış olacaktır. Doğal olarak, yani kendiliğinden mıknatıslılık özelliği gösteren maddelere doğal mıknatıs adını veriyoruz. Maddelere mıknatıslılık özelliği sonradan da kazandırılabildiği için bu tür maddelere de yapay mıknatıs adını vermiş oluyoruz. Şekilde U mıknatısı, silindir mıknatıs, halka mıknatıs, çubuk mıknatıs ve düğme mıknatısın burada farklı şekillerini gözlemlemiş oluyoruz. Şimdi bu mıknatısların özelliklerine bir göz atalım. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösteren maddelere mıknatıs demiş oluyoruz. Doğal olsun ya da yapay olsun mıknatıs için fark etmiyor. Burada tüm mıknatıslar her zaman iki tane kutba sahiptir. Mıknatısların daha yoğun etki oluşturduğu bölgelerine manyetik kutup demiş oluyoruz ki bu bölgeler uç bölgeler olmuş olur. Mıknatısın kuzeyi gösteren kutbuna kuzey kutbu, güneyi gösteren kutbuna ise güney kutbu denmiş olur. Kuzey kutbu N ile, güney kutbu ise S harfi ile gösterilmiş olacaktır. Yalnız burada büyük harf kullandığımızı lütfen dikkat edelim. Bir mıknatıs her zaman çift kutupludur. Yalnız N ya da yalnız S kutbu hiçbir mıknatısta olmaz. Ve bir mıknatıs ne kadar bölünürse bölünsün hiçbir şekilde mıknatıslılık özelliğini kaybetmeyecektir. Yine iki kutuplu olarak bölünmeye devam edecektir. Tabii ki de burada manyetik kutup şiddetinin özelliğinde ya da manyetik kutup şiddetinde bir miktar azalmayı boyutuna göre gözlemleyebiliriz.
Mıknatısın aynı kutupları birbirine iterken zıt kutupları ise birbirini çekecektir. Yani burada NN kutupları ile SS kutupları aynı kutup olduğundan birbirlerini itecekler. NS kutbu ise farklı kutup olduklarından dolayı birbirlerini çekecektir. Mıknatısların birbirine uyguladığı etki kuvvetine manyetik kuvvet diyoruz. Mıknatıstan etkilenebilen maddeler manyetik alan içerisinde bulunduklarında manyetik kuvvet etkisinde kalacaklardır. Manyetik kuvvet yer çekimi kuvveti gibi temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Bunun da altını çizmek lazım. Özellikle 12. sınıfa geldiğimizde TYT kısmında bunlarla ilgili soru gelebilir. Manyetik alan ile devam edelim. Bir mıknatısın yakınında tutulan bir pusulanın iğnesi sapacaktır. Pusula mıknatıs çevresindeki farklı konumlarda gezdirildiğinde pusula iğnesi buna göre sürekli yön değiştirir. Pusula iğnesinin bu değişimi manyetik alan nedeniyledir. Birinci şekilde pusula iğnesinin bu mıknatıs etrafındaki sapma durumunu gözlemlemiş oluyoruz. İkinci şeklimizde ise mıknatıs etrafındaki demir tozlarının oluşturduğu alan çizgilerini gözlemlemiş olacağız. Buna göre mıknatıs manyetik alandaki demir tozları çizgiler oluşturacaklardır. Manyetik alan görsel olarak modellenirken demir tozlarının oluşturduğu gibi çizgiler çizilir. Manyetik alanın gösterilmesi için kullanılan hayali çizgilere manyetik alan çizgileri ya da manyetik alan kuvvet çizgileri denir. Burada önemli bir bilgi, manyetik alan çizgileri mıknatısın dışında N kutbundan S kutbuna doğrudur. Yani burada N kutbu çıkış, S kutbu da girişi vermiş olacaktır bize. Yine mıknatısın içinde ise S kutbundan N kutbuna doğru hareket edecektir. Yine bu şekil üzerinde de zıt kutuplar ve aynı cins kutuplar arasındaki manyetik alan çizgilerini gözlemlemiş oluyoruz. Birinci şeklimiz zıt kutuplar için geçerli. N ve S gibi. Az önce söylediğimiz üzere N kutbu bizim için her zaman çıkış, S kutbu da her zaman bizim için giriş olarak gösterilmekteydi. Buna göre aynı cins kutuplarda ise ittirilme durumu olacağından şekilde bir dışarıya doğru dağılma olduğunu gözlemleyebiliriz.
Hemen mıknatıslar arasındaki itme ve çekme kuvvetlerinden bahsedelim. Mıknatısların aynı cins kutuplarını birbirine ittiğini, zıt kutuplarında birbirini çektiğini söylemiştik. Ancak burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İki mıknatısın birbirine uyguladığı itme ya da çekme kuvvetleri eşit büyüklükte ve zıt yönde olmak zorundadır. Bu kuvvetler temas gerektirmeyen etki tepki kuvvetleridir. Mıknatısların uyguladığı itme ya da çekme kuvvetleri mıknatısların kutup şiddetlerinin çarpımı ile doğru, kutuplar arası uzaklığın karesi ile de ters orantılı olarak değişiklik gösterecektir. Buna göre kuvvet K elektrik alan sabitimiz M1 çarpı M2 bölü D kare şeklinde formülize edilebilir. Bir cisme aynı doğrultuda etki eden manyetik kuvvetlerin bileşkesi hesaplanabilir. Aynı yönlü iki kuvvetin bileşkesi kuvvetlerin toplamına eşit olur ve yönü toplanan kuvvetlerle aynıdır. Zıt yönlü iki kuvvetin bileşkesi ise kuvvetlerin farkına eşit olacak ve yönü büyük kuvvet ile aynı yönde olacaktır. Şimdi de manyetik alan şiddetiyle devam edelim. İletken bir telden akım geçirildiğinde telin etrafında manyetik alan oluşacak. Buradaki manyetik alanı en güzel pusula iğnesinin sapmasıyla gözlemleyebiliriz. İçinden I kadar akım geçen telin etrafında D kadar uzaklıkta oluşan manyetik alanın büyüklüğü B eşittir 2K I bölü D ile hesaplanmış olacaktır. Burada manyetik alan şiddeti vektörel bir büyüklüktür ve dolayısıyla bir yön belirtmesi gerekir. Buradaki yönü de sağ el kuralına göre bulmamız gerekir. Burada baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde tutulduğunda teli kavrayan dört parmağın yönü manyetik alanın yönünü gösterecektir. Burada bir dikkat edilmesi gereken diğer nokta ise manyetik alan yarıçap vektörüne her zaman dik konumda olacaktır. İçinden I akımı geçen teldeki sayfa düzleminde iki boyutta inceleyecek olursak, burada yatayda bir telimiz verilmiş ve bu telin baş parmağı sağ tarafa doğru, baş parmak sağ tarafı gösterdiğinde üst taraftaki bölge bizim için dört parmağın yönü sayfa düzleminden dışarı doğru olacaktır. Alt tarafta ise, yani yeşilli olan bölgede ise dört parmak iç tarafa doğru kıvrılacaktır. Bu nedenle de manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru olacaktır. Burada manyetik alan için sayfa düzleminden dışarı doğru olduğunu göstermek için nokta şeklinde gösteririz. Sayfa düzleminden içeri olduğunu anlatmak amacıyla da çarpı şeklinde ifade etmiş oluruz.
Elektromıknatıs ile devam edelim. Mıknatısın çekme özelliği gösterdiği demir, nikel, kobalt gibi manyetik metal bir çubuk üzerine sarılı olan telden akım geçirildiğinde akımın oluşturduğu manyetik alandan etkilenen çubuk mıknatıs özelliği gösterecektir. Yapay olarak elde edilen bu tip mıknatıslara biz elektromıknatıs adını veriyoruz. Şekilde gözlemlediğimiz üzere burada pil üretece baktığımız zaman, yani üreteç kısmına baktığımız zaman artı kutup takibi yapmak her zaman daha avantajlıdır. Artı kutup takip ettiğimde akım nereden geçiyor? Önden arkaya doğru ilerliyor. Demek ki elimde yine önden arkaya doğru hareket etmek zorunda olacak. Ve yine baş parmak kuralına göre, yani sağ el kuralına göre dört parmak akımın yönünü, baş parmakta manyetik alanın yönünü göstermiş olacak. Bu durumda akım önden arkaya doğru ilerlediği için şekilde görüldüğü gibi solenoid sarılmış olacaktır. Ve bu durumda baş parmak N kutbunu, baş parmağın ters yönü ise S kutbunu göstermiş olacaktır. Bu durumda B manyetik alan şekilde oluştuğu gibi ya da gözlemlendiği, çizildiği gibi varsayılmış olacaktır. Elektromıknatısın kutup şiddetleri I akımı ile doğru orantılı, sarım sayıları ile doğru orantılı. Burada sarımlar ne kadar sık olursa kutup şiddetleri de o kadar sık olacaktır, o kadar fazla olacaktır. Buna dikkat etmek gerekir. Elektromıknatısın günlük hayatımızda birçok alanda kullanıldığını söyleyebiliriz. En çok kullanılan yerler ise kapı zilleri, mıknatıslı vinçler, röle, kulaklık ve maglev trenleridir. Elektromıknatıslarla ilgili bir sorumuz var. Şimdi bundan bahsedelim. Bu sorunun çözümüyle ilgili çalışalım. Burada reosta düzeneği ile hazırlanan elektromıknatıs şekildeki gibidir diye veriyor. Şekilde de zaten gördüğümüz gibi pil bağlanmış ve potansiyeline sahip ve bir reosta kullanılmış. Reosta bilindiği üzere ayarlanabilir direnç anlamına geliyordu. Sürgü, yani bu kol bir ya da iki yönünde çekilerek direnç artırıp azaltılabilecekti. Buna göre hangileri tek başına yapılırsa elektromıknatısın kutup şiddeti artar diyor soru bana. Buna bağlı olarak şimdi yorumlayalım. Sürgüyü bir yönünde çekmek. Sürgüyü bir yönünde çektiğimiz zaman artı kutuptan çıkan akım sürgü üzerinden yoluna devam edecek ve dolayısıyla dirence uğramadan aslında ya da az bir dirence uğrayarak sistemi tamamlamış olacaktır. Bu durumda sürgüyü bir yönünde çekmemiz bizim hiçbir avantajımızı sağlamamış olacak. Sürgüyü iki yönünde çektiğimiz zaman burada direnci arttırıyoruz. Direnci arttırdığımız için ise akımı arttırmış olacağız. O yüzden iki yönünde çekmek bizim için olumlu bir davranıştır. Yani kutup şiddeti artacaktır. Sarımları daha sık sarmak, zaten bunu söylemiştik. Sarımlar arasındaki boşlukları ne kadar az tutarsak o kadar kutup şiddetinin arttığını biliyoruz. Bu durumda cevabımız 2 ve 3 olmuş olacaktır. Evet, elektrik ve manyetizmanın 3. videosunun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.